Ne
İyi.
Şikayet ediyorsun abi. Biz senin şeyini
Uzi iki dört iki Hello Kitty bikini hele böyle değiliz, ben o değilim, ben o filliyim.
Şimdi yanlış biliyorsun. Kim abi?
Biliyorum, haklısın da benim onu görmem lazım.
Yıkanmazık. Gibi içimi yakar. Yıldızım sana sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Seni günler olmasan yanımda. Alev, alev gibi. İçim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Berkay'ım hoş geldin canım. Yok gibi. Aleykümselam Enes. Aleykümselam gençler, hoş geldiniz. Hepinizi tek tek selamlıyorum gençler. Güzel duygularsın. Abi dayıma benziyorsun demiş yarın. Benim gibi yakışıklı yani dayın da yarın. Efe, efsane demiş Hilmi abin nerede? Hilmi abin yok kardeşim, ben varım bak. Bu ya canlı yayına girdiğim zaman lütfen sizden ricam gelip yani Hilmi nerede, Harun nerede, şu nerede, bu nerede, Azra nerede, şu nerede demeyin yani. Ben varım kardeşim. Konuşuyorsanız benimle konuşun. Aleyküm selam, merhaba, hoş geldin. Hatice merhaba, selam. Kimi yakar? Yılmaz nasılsın demiş. Hamdolsun iyiyim kardeşim, sen nasılsın? <laughs> Efsane kusura bakma demiş. Ne demek kardeşim efsane? Seviliyorsun can. Merve nasılsın Merve? Nazya Hilmi abi nerede ya demiş. Nazya öldürürüm seni bak ha. Şimdi Hilmi abi demeyin lan. La ben varım oğlum, konuşuyorsanız benimle konuşun canlar. Gene de hep o var ya, o yüzden sordum. Ya kardeşim genelde o var ama ben de ara sıra canlı yayın açıyorum yani.
Sen yorgun musun ya? Evet ya, biraz yorgunum gençler. Nerelisin abi demiş. Urfalıyım kardeşim. Doğma büyüme Gaziantep. Ama Berlin'de yaşıyorum. İyiyim elhamdülillah demiş Merve. İyi kardeşim. Eve hırsız geldi ve evde tektim. Ne yaptın kardeşim hırsıza? Ya da hırsız sana ne yaptı acaba? Hilmi abi nerede demiş Nazya yine. Nazya seni moderatörlükten atarım biraz daha konuşursan böyle. Abi adın ne demiş? Adım Yılmaz kardeşim. Kes demiş Edit. Edit sen de git edit kes kardeşim hadi. Şu kufe der misin? Şu kufe. Yoksa hepiniz için değerli, değerlisiniz abi. Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Ben de yorgunum demiş. Hatice iyi kardeşim. Allah yorgunluk vermesin. Allah güç kuvvet versin. Bu ne ya amma? Mabel mat istemiyorum. D C olan var mı? D C kim ya? Hilmi abi seviyoruz biz. Tamam Naz ya. Hilmi abinin açtığı zaman söylersin seviyoruz diye. Abi hırsıza salatamı. Salatamı yedirdim. Kardeşim keşke tüm olarak vermeseydin. Çok gelirdi. Cacık yapıp verseydin. Merhaba merhaba Fadime. Hoş geldin kardeşim. Konuşma la demiş Muhammed. Tamam la konuşmam. Teşekkürler demiş. Amin inşallah demiş. Allah sizden razı olsun abi. Niye kardeşim? Sana para yardımı mı yaptık biz? <laughs> Senden Allah razı olsun. Arkadaşlar siz de sormayın. Fadime selamlar demiş. Aleykümselam. Abi adın ne demiş? Adım Yılmaz. Kendim Yılmaz. Allah'ın izniyle bir yola girdiğim zaman da yılmam. Hayırlı yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Adın Yılmaz olduğu kadar da yakışıklısın. Yok kardeşim Merve vallahi. Baksana şaftım kaymış ya. Kaç yaşın var demiş. yirmi altı yaşındayım gençler. Where are you from demiş. I am from Gaziantep. Abi selam demiş. Aleykümselam. Merve sen de mi buradasın kız demiş. Fadıma aynen Merve de burada. Hepiniz cansınız, ciğersiniz. Biz Urfalılar da ciğeri severiz biliyorsunuz. Yılmaz abim demiş. Efendim Muhammed'im. Kral yarın da canlı yayın var mı? Senin için yarın da var can. Sen yeter ki yarın gel. Yarın her gün gel kardeşim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni yapıp abone olun Masa Berlin'e. Aynen kardeşim bakın. Beğeni bak otuz kişiyiz. Beğeniye tıklayın. Abone olun sayfama. Ve sayfamdan Masa Berlin dizisini de izleyin. Abi boğazına girdi. Bayıldı. <laughs> Boğulur o şimdi. Nefes alamaz. Nefes borularını tıkamışsındır sen. Merhaba. Minik demiş Fadıma. Merhaba. Selam ben geldim demiş. O Zehra hoş geldin kardeşim. Cuma yoldan geldim. Gece gündüz uyudum. Gece beşte uyudum. Hangi yoldan geldin Hatice? Ne oldu?
Ben aboneyim demiş. Eyvallah yarenim, çok teşekkür ederim. Feride abla demiş. Feride abla demiş. Abi bir sigara bize ver be demiş Muhammed. Muhammed yaşın kaç kardeşim? Bu arada sigara içmeyin kardeşim. Vallahi sigara insanı çok yavaşlatıyor. Günlük hayatta mesela insanın enerjisini düşürüyor. Hele bir de aç karnına sigara içenler, size sesleniyorum ki canınıza yazık. Sakın aç karnına sigara içmeyin. Hangi şarkı açak? Neyse bu şarkı güzeldi ya. Şu sıralar bu şarkıya takılmışım. Abi bu şarkı var ya. Merhaba canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Selam baba demiş. Aleyküm selam baba. Angel merhaba demiş. Hoş geldin can. Merhabalar Fatma, hoş geldiniz. Esma Kılıoğlu hoş geldin kardeşim. İyi ol Fatoş demiş. Zehra sen de iyi ol inşallah. Nevzat Sezer abi delirmek üzereyim. Sigara içki içiyorum. Bize ver aşk acısı çekiyorum. Nevzat değmez kardeşim ya. Bir kız için içmene değmez. İçme yani, içip aileni üzeceğine, tamam mı? Bırak o kız üzülsün. Takma kızı. Her taktıkça kendine zarar veriyorsun ve ailene zarar veriyorsun. Sen kendine ne kadar zarar verdiysen ailen de o kadar üzülüyor, anladın mı? Lütfen yani ailem, annemiz babamız da yaşlı. Yaşları gelmiş, yarın bir gün ölecekler. Lütfen anne, annenize sıkıntı vererek öldürmeyin. Tamam mı gençler? Yok aşkmış buymuş, bu gibi şeylerle ailenizi üzmeyin. Yok aşk acısı çekiyorum. Para kazanmaya bakın. Bu hayat müşterek kardeşim. Aşk bize bir şey kazandırmaz. Tamam, adam akıllı bir kız olur. Tamam mı? Dürüst olur, adam akıllı olur. Gider evlenirsin ama sen dürüst değilsen o zaman sende sorun vardır. Sağ abi. Abi on yedi yaşındayım demiş Muhammed. Adana mı? Adana değil kardeşim. Gaziantep'te ama Adanalılar gibi konuşuyorum biraz. Evet. Millet çok benzetiyor. Aynen kardeşim, Hilmi abiye soran spam yer. Nasılsın, iyi misin demiş Zeynep Turat. Çok şükür. Elhamdülillah iyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Biz de o yaşlara geleceğiz. Aynen kardeşim. Geleceğiz yani. Ailemize sakın sıkıntı vermeyin. Annelerimize, babalarımıza. Bir gün çocuklarımız da bize bunu sıkıntıyı yaşatır yani. Annemin tırnağına kurban olayım ha. Şu an yanımda olsaydı ne sarılırdım ona biliyor musun? Abi dokuz yaşındayım demiş. İyiyim Zehra, yorgunum, sen nasılsın? Gel de yardım et demiş. Zeynep Turan yazmış, ben de iyiyim abi demiş. İyi ol kardeşim. Abi on iki yaşındayım. Bir gün kursa başladığımda hocaya telefon satın, sattım. Hocaya telefon sattım. İyi kardeşim, bak ticarettir bu yani. Bak ne güzel bir şey. Kendinizi geliştirin ticarette.
Münih'teyim, otuz saniye memlekete götürdün beni be kardeş. Emir Erbaş. Kardeşim biz de çektik bu acıları. Yani biz oradayken annemizin babamızın kıymetini bilmiyorduk. Buraya geldik nasıl kıymetini bildik değil mi? Çamaşırlarını yıkayıp kendin asıyorsun, yemeğini kendin yapıyorsun, bulaşıklarını kendin yıkıyorsun. Annenin yokluğu ne kadar belli oluyor değil mi? Onu geçtim, annenin sevgisi. Buradaki insanların yüzüne bakıp sahte sevgi gösterdiğini gördükçe anneni çok özlüyorsun. O konuda annelerinizin kıymetini bilin. Sizi tek seven bu hayatta, tek gerçekten çıkarsız seven bir kişi varsa o da annenizdir. Bunu unutmayın kardeşim. Abi çok uzak yakışıklısın demiş ya. Çok teşekkür ederim kardeşim. Abi bu yayın ilk Azerbaycanlıyım. Beni tanıyan bilir. Eyvallah kardeşim. Azerbaycan'a selamlar. Astarala sizi. Ben abone oldum demiş Beliş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Abi gözün doldu. Aynen kardeşim. Anne konusu açılınca biraz insan biraz sarsılıyor. Abi sen neredeydin ya demiş Damla. Kardeşim işler güçler harbi koşturuyor şu sıralar. Açamıyorum bazen canlı yayını. Abi Burcun ne demiş? Koç kardeşim Burcun. Aziz benim yaşım on sekiz var demiş Fatıma. İyi kardeşim, Rabbim daha uzun ömürler versin sana. Ne şey yaşım var Fadime demiş. Abi hangi takımlısın demiş. Fenerbahçe kardeşim. Ayrıca bugün Fenerbahçe'nin maçı var gençler. Oğlum sen aşka bunu not et. Özledik demiş Damla. Ben de sizi özledim gençler. MasterChef Mehmet'e çok benziyor. <laughs> Oğlum nereden benzettin lan sen o adama böyle? <laughs> Aziz, Aziz sevgilim var. Oğlum bura evlilik şehri mi lan? O ona değil sevgilim var mı? O ona değil bilmem yaşın kaç. İyi. Benim sayemde prim yapıp manita ayarlıyorsunuz oğlum. Bak bunun parasını alırım sizden bak söyleyeyim. Burada manita ayarlayanlar benim hakkımı da verecek. Paramı verecek kardeşim. Abi sen neredesin demiş Melisa'nız. Kardeşim vallahi işler yoğun olduğu için kusura bakmayın. Sizi beklettim. Selam, adınız ne demiş. Adım Yılmaz kardeşim. Şey var, Rize ile maçı var kardeşim bugün Fener'in. He he demiş, Yoz demiş. Hasbi prim ne alaka kardeşim? Kardeşim evlilik teklifi yani onun hani burada birbirini bulup sevgili yapıyorlar ya, ondan dolayı dedim. Ben seni seni Zehram, ben de seni Zehram. Selam. Bana da bana da primimi vereceksiniz yani, ondan söylüyorum. Ne yapıyorsun abi demiş. Sigara içiyorum kardeşim.
Kalar taş yanısı edici tas kafalı bir dız. Vay ben gidiyorum demiş. Melisa Allah'a emanetsin. Ben hanımım kardeş, benim adımı oku. Para almanız mı? Ayşem yok mu demiş Zehra. Vallahi yok kardeşim. Konuşma la demiş Muhammed. Tamam kardeşim. Kardeşim bazılarınız mesajı düşmüyor. Kusura bakmayın okuyamıyorum. He var Snap demiş Fadıma. Selam abi. Ne evliliği ya burada olur mu demiş. Değil mi kardeşim? <laughs> Canın sağ olsun. Terbiyesiz demiş. Konuşma la demiş. Abi beni oku demiş. Bahadır Yılmaz hoş geldin kardeşim. Ersa adım değil takip et olur demiş. Hoş geldiniz. Afiyet olsun demiş Damla. Çok teşekkür ederim kardeşim. Snap'im var demiş Fadıma. Terbiyesiz ben gizim. Terbiyesiz ben giz. Terbiyesiz ben kızım. Başak Hanım demiş Zehra. Abi sigaranın tadı var mı? Tadı, tadı da yok, şeyi de yok kardeşim. İçmeyin yani, çok pis bir şey ya. Vallahi kurtulmaya çalışıyorum, bırakmaya çalışıyorum da zor. Prenses Hanım demiş. Ne anlatıyorsun reis demiş. Öyle kardeşim, havadan sudan anlatıyorum. Dertlerinizi dinlemeye çalışıyorum. Tanımıyorsun bile nasıl olduğunu, kimin ne olduğunu belli değil Fadime demiş. Abim bizi köye gelsen nefret edersin. Niye yarın ya? Allah bağışlasın demiş. Yılmaz abi ben Dilan Ayşegül YouTube'u izliyordu. Beni çağırdı dayı diye. Ha Dilan hoş geldin bacım. Sen de kızsan terbiyeli takın o zaman demiş. Buradan Dilan kardeşime de bol bol sevgiler. Öpüyorum onu. Yeğenlerimi de öpüyorum. Sen, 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 sen. Ne haber Yılmaz demiş Alev. O Alev hoş geldin. Alev Alev. Evin var. Abi adın ne demiş. Adım Yılmaz kardeşim. Abi şarkı söyle demiş. Şarkı sesim hiç iyi değil. Şarkıya yatmıyor kardeşim. Adımı söyle canım demiş. Adını nasıl okuyayım Mete? Urfalı kardeş nasılsın demiş. İyiyim kardeşim sen nasılsın? Sen kimsin? Ha Beliş. Harun en son sevgili yaptı. Nerede? <laughs> Harun'u bilmiyorum kardeşim. Harun öldü mü kaldı mı? Kader sağ olsun. Hilmi abi nerede demiş. Bak biri de yine Hilmi abi diyor. Bak Hilmi demeyin kardeşim bana.
Ben varım, konuşuyorsanız benimle. Beğenmiyorsanız da gidin kardeşim ya. Gidin ya yayınımdan. Çok istemiyorsanız beni gidin yayınımdan yani. Çok zorlayan yok. Abi sevgilim var he yok de. Var ya da yok kardeşim. İkisinin arasındayım. Abi yok Hilmi. Kim Urfalı demiş. Benim kardeşim. Ebru neden demiş. İşte öyle kardeşim yani. Hilmi'yi sorma, ben varım yani. Konuşacaksan. Köyünüz var mı demiş. Köyüm var ama hiç gitmedim kardeşim, inanır mısın? Ay aşkım gelmiş demiş Buse. Buse aşkın mı oluyorum ben senin? Bana yakın demiş. E demiş Beliş. E Allah Beliş, sana sormak lazım. Olmaz kal biraz dertleşek. Bir dakika kardeşim, telefon geldi. Kader.